Herkese GTA Vice City'nin videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle GTA Vice'de nasıl mod yapılır diye bir videosunu çekiyorum arkadaşlar. Oyuna girdiniz, bir kere açacaksınız çünkü anında açmayın çünkü oyun çökebilir. Oyuna girdiniz, işte görüyorsunuz yıldız modu, böyle sky atmosfer modunu kurdum böyle oyuna. Böyle gece olduğunda işte ne bilelim yıldızlar çıkıyor gece olduğunda, bulutlar çıkıyor falan. Her türlü çeşit HD araba modu olarak kurulu. Bu araba mesela Ford. Ford değil mi? Herhalde Ford. Arkada şurada gördüğünüz bir tane Chevrolet var. Onun dışında da her türlü araba modu kurulu. Oyunun size de anlatayım. Size de anlatayım arkadaşlar. Anlatayım. Oyun 80'li olarak geçiyor. 80'lerin araba modu kurulu arkadaşlar. Ne bileyim böyle 2025 Lamborghini falan kurarsak oyunun havası bozacağı için, 80'lerin havası bozacağı için kurmadım. Onun dışında NPC'lerimiz şey olarak görünüyor. Eskra'nın HD'lenmiş versiyonu. Orijinal NPC'lerin HD'lenmiş versiyonu bu arkadaşlar. Modun linkini Discord sunucumuzdan vereceğim arkadaşlar. Oradan Discord sunucumuzdaki bağlantılar kısmına tıklayıp oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bir dahaki mod tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.